Mevcutu e, performans analizi yaptırarak eğer bir güçlendirme gerekiyorsa binalarında e, bu şekilde odamızdan yardım alabilir ya da serbest çalışan arkadaşlarımızdan yardım alarak e, biz katkı koyabiliriz gibi geliyor.
Peki e, bu konuda devletin ne yapması gerekiyor?
E, devlet aslında bu işte biraz kolaycılığa kaçtı. Kentsel dönüşüm projeleriyle ilgili e, çok e, şeyler aldı. Aslında bunu da e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan TOKİ'ye devretti. Onlar istediği yerde kentsel dönüşüm adı altında. Fakat kentsel dönüşüm adı altında da rantın en yüksek olduğu yerlerde normal e, insanların konut ağırlıklı ya da sosyal e, şeylere değil de işte şehir merkezlerinde o tip olaylarda gitti. E, devlet burada biraz kolaycılığa kaçtı kentsel dönüşümle. E, devletin de belki bu biraz önce dediğim gibi e, odalara ya da serbest çalışan arkadaşlara bu tip e, mevcut binaların iyileştirilmesi konusunda yıkmak olarak değil de mevcut binaların e, iyileştirilmesi konusunda e, bir katkı koyması lazım. Destek olması lazım aslında.
Bodrum rant değil mi sizce?
Bodrum aslında rantın merkezi ama sanıyorum daha buraya sıra gelmedi. Daha çok şu anda İstanbul'da, İzmir'de, büyük şehirlerde ama sanıyorum biz de bekliyoruz.
Peki tam olarak isim soyisim alalım.
Ee, İnşaat Mühendisi Bodrum Temsilcisi İlhan Özgen.
Mimar Odaları Birliği İlçe Koordinasyon Kurulu Sekreteriyim. Şahabettin Doğan. E, bu broşürleri tabii tatil amaçlı gelmiş insanlara dağıtmak istiyoruz. Kimsenin moralini bozmak istemiyoruz ama e, on yedi Ağustos depreminin yıl dönümü yarın. E, bununla ilgili bir broşürümüz var, takdim etmek istiyoruz dediğinde pek çok insan e, tepki duyup almamaya çalışıyor nedense. Bunun için herhalde bir diskoteğin bedava giriş biletini koysaydık kapış kapış gidecekti. E, depreme karşı duyarsızlık had safhada. E, yani tabii kötü şeyleri dilemek hoş değil. Yani e, her beş senede bir büyük deprem olsa toplum bu kadar duyarsız mı kalırdı gibi duygular geçiyor içimde ama e, inşallah olmaz tabii ki yıkıcı depremler. E, fakat toplumda e, depremle ilgili bilinç düzeyi maalesef e, iyice dibe vurmuş durumda. E, çok üzücü tabii. E, dolayısıyla da üzücü bir on yedi Ağustos'un e, yıl dönümünü daha da üzülerek izliyorum. Teşekkür ederim.
Anlamazsa.
Ver dedem yani.
Yarın dönüyoruz.
on yedi Ağustos'un yıl dönümü yarın.
Ya evet.
No, thank you.